Resimdeki tonton teyzenin adı Melahat teyze. Yanındakiler de sokağın kedileri. Yani benim arkadaşlarım. Hepimiz Melahat teyzeyi çok severiz. Ne zaman sokakta görsek peşine takılırız. Çünkü o bize hep yiyecek verir. Melahat teyze mukabeleden dönüyor. Yani komşularıyla beraber Kur'an okumuşlar. Çünkü Ramazan ayı Kur'an ayı. Bir Kur'an harfine binlerce sevap veriliyor. Hele Kadir Gecesi'nde bir harfin sevabı 30 bin. Arkadaşım Pamuk Kedi Kur'an'a bakarak hasretle miyavladı. "Miyav" dedi. Keşke ben de insan olsaydım. Ne güzel ben de Kur'an okur binlerce sevap kazanırdım. Yanındaki Benekli ona bir pençe attı. "Sus, kedi olarak yaratıldığın için şükret." Pamuk miyavlamayı kesti. Ama ben arkadaşımı iyi bilirim. Garanti içinden "Şu insanlar ne kadar şanslı, ne güzel Kur'an okuyorlar" diyordur.